Pekiştirme testi ikideyiz. Şekildeki düzenekte çukur aynanın asıl eksenine gönderilen, paralel olarak gelen ışık ışını gönderiliyor. Yansıdıktan sonra diyor, nasıl bir yol izler? Normalde evet arkadaşlar bakın burada ne yapacaktır bu ışınımız? Ayna e, suyun içerisinde olması önemli değil. Odaktan geçecek şekilde yansıması lazım. Fakat burada ortam değiştirdiği için az çok yönden az yöne geçerken de ne yapacaktır? Normalden uzaklaşacak şekilde gidecektir. Gördüğünüz gibi C seçeneğinde normalden uzaklaşıyor. Cevabımız C'dir. İkinci sorudayız. Saydam K L M ortamlarında aynı renk ışık ışını e, izlediği yol şekildeki gibi verilmiştir diyor. K L M ortamların kırılma indislerini bulun diyor. Bakın yine aynı yöntemi kullanıyoruz. Işın ne kadar sapmış arkadaşlar? Geldiği yola burası otuz yedi derece olur paralel oldukları için. Bunu da uzatırsak buraya şurası elli üç derece doksan derece olduğu için bu da paralel olduğu için bakın burası da elli üç derece olur. İşte, e, gördüğünüz gibi şu doğru buna paralel. Ne kadar sapmış? elli üç derece sapmış. Ne kadar sapmış? otuz yedi derece sapmış. Yani burada daha çok büyük bir fark var. Yani K, L, M arasında. Mesela L'nin indisine üç dersem fark büyük olması için buna da bir diyeceğim. Bunun ikisinin arasındaki fark daha az olabilmesi için buna da iki diyeceğim indis olarak. O halde L büyüktür K, o da M, L, K, M. Cevabımız A seçeneğidir. Üçüncü sorudayız. Karanlık bir ortamda K, kırmızı, Y, yeşil renkli ışık noktası ışık kaynakları saydam olmayan beyaz engel perde önüne şekil gibi konulmuştur. Buna göre perde üzerinde oluşan şekil aşağı, yandakilerden aşağıdakilerden hangisidir deniyor. Bakın ışınları çizdim ben buradan. Yeşil ışın bakın sınırlarını belirledim. Buraya kadar gidiyor. Yeşil ışık buraya kadar gidiyor. Kırmızı da bakın içeriden geçince buraya kadar. Yani şu iç bölgeye her ikisi de ulaşabilir şuraya. Yeşilin arası yeşil, mavi de buraya ıslı. Yani şu kırmızının ortasında aslında yeşil de var. O halde burası kırmızı ile yeşilin birleşimi olan sarı olacaktır. Sarı olacaktır. Bakın cevaplarımızda ya bu ya budur yani. Şimdi kırmızı bunun üst tarafına ulaşamıyor ama yeşil bu arayı doldurabiliyor. Arada yeşil olacaktır. Diğer tarafa, perdenin diğer tarafı hiç ışık alamadığı için siyah olacaktır. Cevabımız B seçeneğidir.
Dördüncü sorudayız. Düşey kesiti verilen düzenekte kırmızı renkli ışık ışını e, şekildeki yolu izlemektedir. Işık ışınının hava ortamından geçerken tam yansıma yapması için hangileri yapılması lazım? Daha çok yansıma kırılması lazım. Daha çok kırılmayı sağlayabilmek için de teta açısını artırmak lazım. Teta açısı artarsa bakın şu açı azalır. Çünkü burayı bir dikleştiriyorsun bu açı. Bu açı azalınca da şu açı azaldığı için biraz daha böyle büyük açıyla buraya gelmiş olur. Bakın şu açı da buradan geçiyorsa açıyı büyüttüğümüz zaman gelme açısını büyütmüş oluyoruz. Bakın böyle biraz daha yatay geldiğinde gelme açısını büyütünce tam yansıma yaparak tekrar sıvı ortamına dönebilir. Bu doğru. Mavi renkli ışık kullanmak, evet, kutu sayamam dediğimiz sıralamada en az kırılan kırmızı, en fazla kırılan mavidir. Mavi çok kırıldığı için de ne yapacaktır arkadaşlar? Tam yansıma yapabilecektir. Sıvının kırılma indisini artırmak, indisler arasındaki fark büyüdükçe sapma miktarı artar demiştik. Evet, daha çok artacağı için sıvının kırılma indisini artırmak da mümkün. Cevap E seçeneğidir.